Selamlar YouTube. Şimdi Aren'le birlikte Unravel 2 yani
İki oyun oynuyoruz. Hem de ikinci.
ipli oyun hem de ikinciyi oynuyormuşuz. Kaçıncı bölümdeyiz? Mü? Emin misin?
İki.
Aa.
Ne? Dört.
Evet. <laughs> Dördüncü bölümdeyiz.
Dörtte dört.
Continue game diyoruz.
Bu dördüncü mü?
Evet, dördüncü bölüme girdik hemen.
Ben girdim.
<laughs> Evet, sen mi girmiştin?
Evet.
Tamam.
Ne olacak mı? Orası vardı.
<laughs> Horozdan korkuyor muyuz? Üçüncü bölümde bizi nasıl kovaladı değil mi?
Üçüncü mü dördüncüydü.
Üçüncü bölümdeydi bizi kovaladı. Şimdi biz dördüncü bölümdeyiz.
Bağladım ben oraya.
Bağlamamışsın. Dur. Taşı düşürdük. Bağla babacığım yukarıya. Güzel. Ben de buraya bağlayacağım.
Ben bağlamamışım.
Bağla. Ama B'ye basıyorsun.
Bağladım.
X'e bas. Tamam. Bekle. Geliyoruz. Geliyoruz. Taşı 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 taşı. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet, bas şimdi B'ye. Bastın mı? İpini çözdün mü?
Çözdüm.
Aferin sana. O zaman yine düştük.
Sen çöz.
O zaman yine düştük. Sen o... Gel bakayım buraya bir. Hop. Tuttuk. Gel bakayım. Gel şampiyon. Gel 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 gel. Şimdi sallanıp sallan. Tuttun mu? Tuttun. Şimdi ben geliyorum. Hop tuttum. Şimdi buraya hop. Şimdi karşıya hop. Şimdi bir daha karşıya hop.
<laughs> Ben de yapıyorum.
Bir daha karşıya.
Ben de yaptım baba.
Aferin sana benim aslanım. Çık yukarıya şampiyon.
Bak. Bak.
Bu.
İşte bu kadar.
Evet. Şimdi yukarıya bakıyoruz. Sağ sol sağ sol sağ sol. Hop. <clears throat> Hadi bakalım. Koş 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 atla. Hop. Hop. Bir daha. Koş tut atla. Tut atla. Atla. Bekle. Atla. Hadi bakalım kayıyoruz. 1, 2, 3.
Bir. İki.
Tamam şimdi. Ha, oraya zıpla. Oradan tutun. Hop. Buraya atla. Güzel. Ne oluyor? Burada bir şeyler dönüyor dönüyor bir şeyler oluyor. Aa, şu aşağıda bir şey var bak. Aşağıdakini nasıl alacağız? Hemen oraya gitme. Aşağıda var bir şeyler. Bir gel bakayım buraya.
Böyle.
Bunun arkasında. Gel gel yaklaş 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 yaklaş. Bunun altına mı gireceğiz? Nasıl gireceğiz? Bir gel bakayım biraz daha. Onun altına girmemiz lazım. Girebiliyor musun? Git bakayım. Gir oradan.
Gidebiliyorsun. Devam et, devam et, devam et. Git, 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 git. Gidebiliyor musun? Dur. Gel bir. Bir gel buraya biraz. Tamam, bekle. Tamam, git şimdi. Git, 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 git. Heh, aldın, gördün mü? Gel şimdi. Aferin sana. Gel. Tekrar. Hop.
Ne bileyim.
Ben tutuyorum seni, gel. Tuttum.
Tutma.
Tamam, tut.
Tutmana gerek yok.
Tamam, gerek yok. Hadi sen kendin yap. Nasıl yapacaksan. Hop. İşte bu kadar benim aslanım.
Onun altından aşağıdan.
Onun altından gidip ruhu aldı. Orada bir tane şey vardı. Elektrik vardı. Onu aldım. Değil mi?
Evet, ben aldım.
Aynen, hadi bakalım.
Buraya aşağıdan gitmeyeceğiz, yukarıdan.
Şuradan, şuradan, şuradan zıpla, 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 zıpla. Aha.
Kaydırak da güzel. Aa, burası nasıl yapılacak işte. Sen orada dur.
Ben burada duruyorum. O taşın üstüne atlamam lazım. Tamam. Şimdi zıpla. Duvarda yer mi? Ben anlamadım ki burayı. Ben de geleyim. Ha, dur. Tamam, sen öyle bekle. Şimdi şuradaki taşı getireceğiz biz. Burada bir şey var zaten. Gördün mü?
Taşı mı getir? Ben bunu giymiştim bir kere ama yapamamıştım.
Evet, şimdi taşı yukarıya mı taşımamız lazım? Ama yukarıya taşırsak bu sefer de aşağı.
Evet.
Aa, gördün mü?
Sen neden böyle yapmamıştın bir kere? Gelsene buraya.
<laughs>
Gelsene. Onu üstten gitmek gerekiyor. O üstten gitti.
Niye aşağı indin o zaman? Ben de seni takip ediyorum.
Bak.
Aferin. Biz de bu arada iplerimize uygun giyindik değil mi babacığım? Alen kırmızı olduğu için kırmızı giydi. Evet, aferin sana ya. Bakalım. Ah. Nasıl yapacağız orayı?
Oradan Ama güzel oldu.
Nasıl olacak şimdi? Aa, oradan atlayıp tutacakmışız ipi babacığım.
Evet. Ben sana öyle yapacaktım. Sen aşağıdan gittiğin için beni de aşağıya götürdün.
Ben mi?
Hı hı.
Tamam.
Senin suçun bunda.
Benim suçum.
Ne yapacağız?
Sen <laughs> niye böyle sırtı dönük oynuyorsun?
Yoksa mı?
<laughs> Böyle oynuyorsun.
Ne?
<laughs> Hadi bana dön.
Böyle mi oynuyorum? <laughs>
Tamam yani şöyle önünü dön. Heh. Daha rahat olmadı mı?
Oldu. Aşağı mı ineceğiz?
Gördün mü nasıl yaptığımı?
Tut.
<laughs> Ha.
Ha. Okey. Ben de oraya
Hadi. <laughs> Ege efendim.
ama sırtına binebilir miyim?
Bin hadi.
Hı. Evet. <laughs> Evet.
Çok rahat değil mi böyle? <laughs>
Oh, babo. <laughs> Tıkı. Digi digi digi. Bu kadar yeter.
Hadi.
Oynayalım. Ben de mi yürüyorum? Sen yürüyorsun. Ben olan değil mi?
Sen benim sırtımda gidiyorsun vallahi. Babanın sırtında. Şimdi onu alıp oraya bunu şuraya çıkartalım bakalım. Sen hiç bana yardım etme, tamam mı?
Neden? Edeyim, edeyim.
<laughs> Etmiyorsun ki.
Ay.
Sen orada dur, şimdi yukarıya bak tırmanacaksın. Sen itsene bunu babacığım.
Ha.
İt. Çünkü birazdan düşecek bu tarafa, ben en azından tutarım onu. Tamam, itme itme artık. Aa. <laughs> Gel bir daha. Tamamen itmeyeceksin. O ucunda kalacak ki tahtayı kaldırsın yukarıya. Tamam, sen orada bekle. Sen de bana doğru it, tamam mı? İt bana doğru şimdi sen bunu. İt.
Buraya mı?
Ha, bana doğru it.
Gidiyorum.
Tamam, bekle şimdi. Tamam. Bırak onu. Ama aşağıdan gelmen lazım. İpin dolanmasın. Heh.
Burada biz bu bölümü yapamayız.
Aa! Aa.
Sana bırak. Ha.
<laughs>
Ben hala sallanmayı istiyorum. Ay tüh ha.
Tuttum ben seni.
Vey.
Çık, hadi sallan, karşıya atla. Bir daha, bir daha. Devam et.
Yukarıya çıktırıyordum.
Hadi bir daha. Çok erken bırakma. Biraz geç bırak. Tamam. Ama bıraksana ipimi. Sen benim ipimi bırak. Tamam. Bırak. Hop. Çok güzel efendim. Çok güzel efendim. Ne oluyor?
Altından gitmemiz diyor.
<laughs> Vallahi bravo Aren ya.
Aa, ip var.
İp var.
Kesin.
Aren kaç ondan.
Nasıl gideceğiz?
Orada büyük taş da vardı. Büyük taş orayı kır. Aha. Ama büyük taş gelirse bizi düşürür. Hadi.
Yukarıya çıksaydı hemen.
Nasıl çıkacaktım ki? Hadi bir daha. Sen orada kal. Böyle mi? Gel.
Ağacı tutuyor orada.
Gel.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Aferin.
Sen olmasan ben ne? Bir daha söyle.
Tamam. İşte bu kadar baba. Tamam. Oh.
Dur dur dur, dur, tut ondan. Heh.
Tuttum bile.
Ne yapacağız acaba? Tuttuk da sallan. Ha evet. Tuttum. Hop. Atla.
Bak böyle yapacaksın işte.
Öyle mi?
Al, bu kocaman balık olabilir. Vallahi.
Gelmeyecek misin?
Tutsana bir. Sen düşünüyorum ama sen sana beni daha.
Gelmeyi düşünmüyor musun? Ha, sırtıma bineceksin. Atla. Oraya gelemem, atla. Bin sırtıma.
Bu kocaman balık olabilir vallahi.
<laughs> Kocaman balık olabilir vallahi.
Bu da olabilir.
Hayır, hayır, hayır.
Üzüyorsun.
Ha, yüzebiliyormuşuz. Yüzerek geçtik. Aha, balık geliyor, çok korktum. Kesin balık gelecek hani.
Senin keyfin yerinde değil mi?
Hı hı.
Sırtıma da bindin. Orada balık var. <laughs> Aa, geliyor. Çık. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Balık bizi yiyecek.
Hayda, çıkmadı.
Korkuttun büyük balık. Büyük balığı neden korkuttun?
<laughs> Gördün mü?
Onun kuyruğunun oradan mı zıp?
Balığın üstünden zıpladım. Şunu almamız lazım. Kafayı yiyeceğim ha.
Erken geldik de o yüzden olmuyor. Oy.
Git atla karşıya.
İşte bu kadar ya.
<laughs>
Sen iyisin vallahi. İyisin sen.
Vallahi.
Biraz yukarıya çıkmanı istiyordu. Biraz yukarıya çıkıp o bizim arkadaşımız mı?
Sence arkadaşımız mı?
Evet.
Arkadaşların seni yiyor mu?
Yiyor.
<laughs>
Arkadaşlarım beni yiyor. Şakadan yapıyorum tabii ki. Korkutucu bu bölüm. O zaman tek başına oyna.
Hayır.
Oy. Oy. Ko.
Aa, <laughs> balığın kafasına vurduk.
Var mı? Balon kafasını mı bulduk bunu?
Evet, balığın kafasına vurduk.
Evet. İyi mi böyle?
Hı hı. Balık yiyordur.
Balık gelmiyor artık. Gitti balık.
Bayıldı gitti.
Kafasına kürek vurduk.
Kürek mi?
Evet.
Bursa da böyle yarım mı oldu?
Şimdi şuna ipimizi bağlasak şunu mu düşüreceğiz?
Yine neler düşürdün?
Aa, sen çık gel gel.
Hı?
Şöyle yapacağız. Bak şimdi. Evet, git sen o tahtanın ucunda bekle bak.
Oy.
Burada değil, burada değil.
Kalktı.
Gördün mü? Bak şu tahtanın ucuna git. Git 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 git. Öbür taraftan oğlum.
Burada.
Git ipin üstünden, evet atla. Git. Atla atla karşıya geç. Diğer tahtanın ucunda bekleyeceksin. Karşı taraftaki tahtanın ucunda. Git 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 git. Öbür tarafına git. Diğer tarafına git. Tamam, bekle orada. Hazır mısın?
Hazırım.
Uçuş başlıyor. Biraz daha git. Uca biraz daha git. Git git git. Tam kal orada. Bış.
<laughs>
<laughs> Çek beni.
Çık. Ben de gemi çekeceğim. Neden cam kapı? Oy. Loy, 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 loy. Neden kırdın? Ben burada zıplıyordum. Ben burada zıplıyordum. Neden kırdın?
Bir saniye. Şurada bir şey var. Sanırım yokmuş. Tamam.
Ama
Şimdi bizim bunu tekrardan yukarıya mı çıkartmamız gerekiyor? Ben kendim bir çekeyim. Ha, yok, şurada ip var. İpi bağlıyoruz. Şurada da bir ip var. Onu bağlıyoruz. Gel. Şuradan atlayıp gidemiyoruz. Bizim bu taşı buraya çıkartmamız gerekiyor o zaman. Başka taş var mı şurada? Bu taşı oraya nasıl çıkartacağız?
ha, şimdi anladım ben. Bak. Biri bunun üstüne basacaksa sonra hı?
O ipi bağlasana bir oraya. İpi bağlasana bir oraya.
Balalım.
Onun üstüne zıplanıyor mu acaba ya?
Böyle olunca o aşağı iniyor.
Zıplamıyor ki. Ha, aşağıda da varmış yahu.
Aşağıda da bir.
Tamam ya, ben de. Tamam, şimdi bunu oraya götüreceğiz. Tamam mı?
Bu kadar mı?
Babacığım gelsene yanıma. Sen niye oraya gidiyorsun?
Bak anne, kutu oraya geçecek.
Bekle.
Sonra ben oraya ipimi
Bağla şimdi oraya ipini.
bağladım.
Bağla. Ah, tamam. Bekle.
Bak işte bu kadar.
Çöz şimdi ipini.
Döneceğiz.
Niye çıkamıyoruz?
He.
Git şu şeyin tahtanın ucuna git.
Tamam.
En aşağıdaki tahtanın ucuna git. Öbür tarafına. Öbür tarafına git. Hazır mısın?
Hazırım. Dayı. <laughs>
<laughs> Çek beni.
Bu kadar mı doydum? Doydum. Do do do. Bu Uh-oh. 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 Buradan yürümemiz gerekiyor.
Aa,
Ben ne olacağım?
ne o?
Bu mu?
Kuğu babacığım o. Çok güzel.
Yapmıştık bu bölümü.
Şunu söyleme çocuğum.
Ne oldu? Aa,
Aa, bölüm bitti. Nananam. Evet, 4. bölümde bitirdik. 5. bölümde görüşmek üzere.
Com dedim.
Hoşçakalın.
hoşça kal kamera.